Dansçı Ayı.
La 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 la. Kasaba sakin şu sıralar. Çok çalışıyor bütün dostlar. Ellerinde koca torbalar. Ozanların güzel sesini dinliyorlar.
Şu gürültüyü keser misin? Adamlar kendi düşüncelerini bile duyamıyor.
Bence tam tersine reis. Müziğim onlara öylesine huzur veriyor ki nasıl çalıştıklarını bile anlamıyor çocuklar. Flek'ten ayrılmak üzereyiz. Bugün iş günündeyiz.
No!
Yola çıkıyoruz yakında. Ay, ay.
Ver şunu bana. Tamam. Şimdi hemen iniyorsun gemiden. Aksi halde bizi batıracaksın.
Ama reis ben... Peki. Sanki yeteneğime uygun olan bir yer bulamazmışım gibi. Evvel zaman içinde Flake kasabasında bir yerde anlaşılmayan bir şarkıcı vardı. Tatlı sesi duvarlarda yankılanırdı. Tra la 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 la. Melodisi çok uzaklara ulaşırdı. Duyanlar ona hayran kalırdı. Hiç susmamasını isterdi arkadaşları. Onu omuzlarında dolaştırırdı.
Yeter artık.
Bu kadarı yeter Ulme. Anlayacağımızı anladık. Senden kurtuluş yok. Bu sesle herkesi yenersin. Sen müthiş bir savaşçısın.
Ama benim anlatmaya çalıştığım bu değildi ki.
Baba. Baba. Bir ayı.
Oo.
Aa!
Sanırım burada güvendeyiz.
Ulme'yi orada tek başına bırakamayız baba.
Halvar, o ayının kasabayı ele geçirmesine izin veremezsin. Sence geri dönmemiz gerekmez mi?
Elbette döneceğiz. Ama sizler şimdilik burada kalacaksınız ve ben adamlarım geri dönüp o utanmaz ayıyı kasabamızdan kovacağız. Ve Ulme'yi kurtaracağız.
Ay, no.
Ah, hepimiz meraktan öldük ama Ulme hala o berbat şarkılarını söylüyormuş. Ne düşüncesi şey bu. Ulme, sence şimdi şarkını...
Aa! Ha!
Hayır, hayır, hayır. Git buradan. Sakın yeme beni. Uzak dur lütfen benden. Tadım güzel değildir zaten.
Ayı Ulme'nin sesini ve müziğini seviyor. Bence kasabaya gelmesinin nedeni de bu.
Ah, ah ne kadar şirin şeysin sen.
Çok haklısın. Bütün bunlar Ulme'nin hatası.
Ah, anlaşılan kasabada tek lokma yiyecek kalmayana kadar bir yere gitmeyecek bu ayı.
Bütün yiyeceğimizi ona veremeyiz ama, değil mi Halvar?
Elbette hayır. Korkutup kaçıracağız onu. Viki, ben tamam diyene kadar burada kal. Düşün peşime. Ha?
Ulme'nin başı o kadar da dertte gibi görünmüyor, değil mi?
Hem açık hava ona iyi gelecektir.
Belki gitmeden bir şeyler atıştırmalıyız.
Ha?
Baba, baba.
Ha? Erik, orada işin ne?
Kulağımı tıkınmış uyumaya çalışıyordum. Ulme'nin korkunç sesinden ancak böyle kurtulabildim. Annem nerede? Gelip beni alabilir mi?
Az sonra yanında olacağım Erik.
Ah, yahnime dokunmasaydın bari.
Baba, baba.
Bekle, sakın dışarı çıkma Erik. Yoksa üşüteceksin. Ben birazdan geleceğim ve birlikte oynayacağız, tamam mı?
Ne sen gidebilirsin ne de oğlum bir yere kıpırdayabilir Ture.
Ay, şu başıma gelene bak, arı sok.
Bir fikrim var baba. Ayı çok acıkmış olmalı.
Ben de açım.
Ona biraz bal bulur ve kasabanın dışına bırakırız. Bir arı kovanı bulmamız yeterli.
İyi fikir evlat. Oh.
Oh, ama ben yapamam. Benim arılara alerjim var. Ayrıca Erik'e göz kulak olmam gerekiyor.
Tamam tamam anladık, ben giderim. Oh.
Hala gelmiyor musun baba? Hani oyun oynayacaktık?
Babanın gelmeden önce biraz daha çalışması gerek Erik.
Ormana gelmek istiyorum. Annemi görmek istiyorum. <laughs>
Ama oğlum o gidip biraz çilek toplayacak. Yakında geri dönecektir.
Hayır, ben şimdi gelmesini istiyorum.
Ay la la la. Artık özgürüm. Kurtuldum. Ay gitti başımdan. Kurtuldum artık, kurtuldum.
Erik! Onu kurtarmam gerek. Onu kurtarmam gerek. Hayır, onu kurtarmam gerek.
Aha! Erik'i ayıdan kurtarmanın bir yolu var. Sen ve Ulme bana yardım edeceksiniz.
Ne yapmam gerekiyor? Kasabayı ve beni terk ettiler. Buna inanamıyorum.
Zamanlama harika. Bunu şimdi yapmalıyız.
Bu çok tehlikeli Viki. Ben yaparım.
Bu defa Ulme'ye karşı kibar olmalısın.
<laughs> Viki, ben Ulme ile nasıl konuşacağımı bilirim. Güven bana, yardım eder. <clears throat> Ulme, az önce sana kaba davranmış olabilirim. Ama şimdi ayıyı Flake'ten çıkarmak ve Ture'nin oğlu Erik'i kurtarmak için yardım etmelisin.
Aa, bana ihtiyacınız var demek. Yeteneğimi küçümsediniz ve beni saatlerce burada yalnız bıraktınız.
Sen çok büyük bir savaşçısın Ulme ve de cesur bir Vikingsin.
Yağcılıkla bir yere varamazsın. Benden özür diler dilemez size yardım edeceğim.
Özür dilemek mi? Pekala, özür dilerim.
Evet, nasıl yardımcı olabilirim?
Büyük ayıcık, büyük ayıcık. Ay! O, düş peşime, düş peşime. Sana zarar vermem, sana zarar vermem. Ormana dön, ormana dön. Büyük ayıcık, büyük ayıcık, düş peşime. O, sana zarar vermem, sana zarar vermem. Ormana dön, ormana dön. Oh! <laughs> Ay! Çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan.
Şimdi şu müzik tutkunu ayıyı ormanın derinliklerinde serbest bırakalım.
Yardımın için teşekkür ederiz Ulme. Sen gerçekten de çok cesur bir Vikingsin.
Ve bu yaptığın için bir ödülü hak ediyorsun.
Bir ödül mü? Anne istersen mi?
Ne olursa.
Nihayet kabul gördü yeteneğim. Adım Ulme benim. Gerçek bir kahramanım. Canavarı çıkardım Flake kasabasından ve hatırlanacağım hep bu açıdan.
Tebrik ederiz Ulme. Hey!
Evet Ulme, bu çok güzeldi.
<laughs>
Ah, teşekkür ederim Halvar. Beni dinlemelerini sağladığın için teşekkür ederim. Gerçekten harika oldu.
Ne dedin Ulme?
Dedim ki...
Tıkaç kullanmadan gelmeyeceklerdi Ulme. Sesin öylesine güzel ki dinleyeni gözyaşlarına boğuyor biliyorsun ve eminim herkesin ağlamasını istemezsin.
Ah Viki. Sesimin ne kadar etkileyici olduğunu bilmez miyim hiç?
Orası kesin. <laughs>